Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beğendili tavuk ciğer hazırlıyoruz. Farklı lezzetleri seviyorsanız beğendiği bir de ciğer ile denemenizi öneririm. İlk önce 2 adet bostan patlıcanı kullanıyorum. Tombak patlıcan 1 kilogram yapıyor. Toplamda normal patlıcan kullanacaksanız bu şekil patlıcanlardan kullanırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Patlıcanları bıçak ile deliyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinde fırına veriyorum. 200 derece önceden ısınmış alt üst ayar fırında közlüyorum. Arzu ederseniz ocakta da közleyerek hazırlayabilirsiniz patlıcanları. Fakat fırına konulduğunda biraz daha pratik oluyor. Ocakta da aynı işlemi görecektir. Daha da lezzetli olacaktır. Şimdi 200 derecede patlıcanlar közlensin. Biz ciğerini hazırlayalım. 1 kilogram tavuk ciğeri kullanıyorum. Tavuk ciğeri ile olduğunda maliyeti biraz daha düşük oluyor. Tavuk ciğeri ile de çok lezzetli oluyor. Tavuk ciğerini ince olacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum. İnce uzun doğramaya özen gösteriyorum. Çok fazla küçük olup kaybolmasın. Ciğeri bu şekilde doğrayıp hazırlayalım. Bütün ciğeri doğradıktan sonra yıkayıp süzdürüyorum. Ciğeri pişirmek için tavaya 3 yemek kaşığı, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Yağ ısındıktan sonra üzerine yıkayıp süzdürdüğüm ciğeri ekliyorum. Yüksek ateşte kavurarak ciğerleri pişiriyorum. Yüksek ateşte pişirirsek çok fazla su bırakmayacaktır. Hemen renk değiştirecektir. Ve artık gördüğünüz gibi yüksek ateşte bile biraz daha su bırakabiliyor. Şimdi bu suyu çekinceye kadar pişiriyorum. Kendi bırakmış olduğu suyu çekinceye kadar pişirdim. Suyunu çekti ve hafiften kızarmaya başladı. Şimdi ortasını açıyorum ve orta kısmına bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağın üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. 4 diş sarımsak rendelenmiş olarak ilave ediyorum. Birlikte kavuruyorum. Tereyağı erisin, salçanın çiğ kokusu çıksın, birlikte kavrulsun. 1-2 dakika birlikte kavrulduktan sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Birer çay kaşığı karabiber, pul biber, toz kırmızı biber ve kimyon ilave ediyorum.
1 tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum ve baharatlar ile birlikte 1-2 dakika kavuruyorum. Ve artık ciğerimiz bu şekilde hazır. Tavuk ciğeri diğer ciğere göre çok çabucak pişiyor. Ve patlıcanlarımız da yumuşayıncaya kadar közlendi. İlk sıcağı çıktı. Şimdi bıçak ile ortasından kesiyorum ve arasını açıp içini boşaltıyorum. Bostan patlıcan kullandığımız için bakın içi çok güzel çıkıyor. İçlerini çıkarttıktan sonra bıçak ile doğruyorum. Doğrarken çok minik olmamasına özen gösteriyorum. Böyle içinde yerken de biraz patlıcanın hissedilmesini istiyorum. Bu şekilde doğrayıp patlıcanını hazırladım. İri parçalar halinde doğradım. Artık hazır. Şimdi beğendi için tavaya 1 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Yağ eridikten sonra üzerine bir tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. Unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unun çiğ kokusu çıktıktan sonra üzerine doğramış olduğum patlıcanları ekliyorum. Patlıcanlar ile birlikte bir miktar kavuruyorum. Bütünleşmesini sağlıyorum lezzetlerin. Bu şekilde kavrulduğunda da lezzeti artıyor. 1-2 dakika kavurdum. Şimdi üzerine sütünü ekliyorum. 1 çay bardağı süt ilave ettim. Karıştırıyorum. Sütü ilave edip karıştırdıktan sonra 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve birlikte peynir eriyip özleşinceye kadar karıştırarak pişiriyorum. Peynir eridi ve özleşti. Bakın kıvamı bu şekilde. Patlıcanları bilinçli olarak böyle biraz iri parçalı bıraktım. Böyle yerken hissedilmesi için. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Nasıl seviyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Üzeri için 1 yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Ve tereyağı eriyip biraz ısındıktan, kızdıktan sonra içine de 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. Artık üzerinin tereyağlı sosu da hazır. Servis geçiyorum. Servis yaparken ilk önce patlıcanı koyuyorum. Patlıcan beğendiği.
Üzerine hazırlamış olduğum ciğer kavurmasını ekliyorum. Bol sarımsak ve baharat ile birlikte kavurdum ve kızdırılmış tereyağını gezdiriyorum. Çok az maydanoz bırakıp servis yapıyorum. Gördüğünüz gibi nefis bir ana yemek hazırladık. Maliyeti düşük tavuk ciğeri ile enfes bir ana yemek oldu. Üstelik o kadar lezzetli oldu ki normal ciğerden hiç farkı yok. Hatta daha lezzetli, daha yumuşacık pişiyor ve daha da çabucak pişiyor. Gördüğünüz gibi ciğerimiz hazır, beğendimiz hazır. Birlikte afiyetle yiyebiliriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.